Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir çekiliş videosuyla beraber karşınızdayım. yüz goldluk çekiliş yapıyoruz. beş yüz goldluk çekilişi yaptık. Kazananla Uğraş Kalaş. Ona gold'unu verdim zaten. Şimdi sırada yüz goldluk çekilişimiz var. Şimdi yüz goldluk çekilişe katılmanız için gereken şey, şartları söylüyorum. Geçenki beş yüz goldluk çekilişe katılanların hepsi bu çekilişe de katılacak zaten. Ama siz yine de yazın. Şimdi gelelim çekilişin şartlarına. Zaten az şartlarımız var. Birinci şart benim kanalıma abone olmak ve videoyu beğenmek. İkinci şart ise yorumlar kısmına katılıyorum diyerek I D'nizi veya Instagram'ınızı yazmak. Üçüncü şart da, yani şart değil de mutlaka yapın. Bildiğiniz gibi yeni bir Discord sunucumuz açıldı. Onu da açıklama kısmındaki linki koyarım. Mutlaka Discord'umuza da gelin. Yakında ödüllü A W P V S'leri de olacak. Onlara da mutlaka katılmak için Discord'umuza gelin. Evet arkadaşlar, bu kadar. Siz de mutlaka çekilişe katılın. Evet, videomuz buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.